Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık iki haftadır beklediğimiz olan geldi. Hepinizin bildiği üzere yaklaşık zaten iki ay önce de zaten bu işin kokusu çıkan ve Fenerbahçe'nin sonunda ünlü dünya yıldızlarını bir araya toplamaya çalıştığı bir dönem. Fenerbahçe'de Edin Dzeko dönemi başlıyor. Bugün saat sekiz sularından bir bildirim geldi. Fenerbahçe Maçkolik'ten bildirim geldi. Fenerbahçe Edin Dzeko'yu kadrosuna kattı diye. İki yıllık sözleşme imzaladı. Dünya üçüncü golcü futbolcu Edin Dzeko sağlık kontrolünden geçmek ve transfer görüşmelerini tamamlamak üzere İstanbul'a getirildi diyor ve Ryan Kent, Edin Dzeko. Şimdi bakın sırada ne var, hangi transferler var. Ve şimdi isterseniz arkadaşlar bildiğiniz gibi Fenerbahçe'ye bir sürü eskiden kiralık dönen oyuncular var. Mesela Berisha gibi, Emre Demir gibi, Ayaksız Samatta gibi bir sürü oyuncu var. Şimdi onlara da bakalım isterseniz. Arkadaşlar burada zaten hepsini görüyorsunuz. Burada görüyorsunuz zaten arkadaşlar kimin ne olup ne olmadığını. Yeni gelenlerde Emir Ortakaya, Çağatay Kurukalıp, Eyüp Akçan, Emre Demir, Ryan Kent, Burak Kapacak, Mergin Berisha, Olin Samatta, Thiago Çukur. Bunlar var. Bundan sonra güncel dedikodu bugün sözleşme bitiyor, henüz yeni sözleşme yapılmadı diyenlere bakalım. Kimmiş? İrfan Can Eğribayat'ı yapıldı arkadaşlar bu arada. Zayt'e yapılmadı. Zayt herhalde gidecek gibi duruyor. Pelkas'a da yapılmadı. Buradan Pelkas'a yapılmadı şu an. Başka da herkese yapıldı. Zaten Valencia gitti. Yol açık olsun onda. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir de birazdan bir şeye bakalım. Şeye bakalım. Fenerbahçe'nin şu an kesinleşmiş olan transfer oranlarına bakalım. Evet, şimdi en alt indiğimizde bakalım kimler varmış. İnternet biraz çekmiyor, kusura bakmayın. Bakalım. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörünün açılması an meselesi. Bence arkadaşlar yine İsmail Hoca gelir ya. İsmail Kartal gelir. Fenerbahçe şampiyon yapıp çıkar. Yani İsmail Yalkı bence arkadaşlar evet İsmail Kartal gelir. Arkadaşlar zaten mecbur otuz Haziran'a kadar açıklamaları zorunda arkadaşlar. otuz Haziran'a kadar açıklanması zorunda bu işin. Çünkü arkadaşlar dokuz Haziran'da bildiğiniz gibi dokuz Temmuz'da arkadaşlar öbür hazırlık maçları başlıyor. Mesela Zenit'le, Kızıl Yıldız'la, Karabağ'la hazır maçları var. Onların başlaması lazım. Ben şu transfer olanları açılsın geliyorum. Evet, Livakovic'e diyor ki yüzde altmış dört oranda gelecek gösteriyor. Arda Güler Newcastle'a gidecek gibi gö- gidiyor. Wilfred Zaha gelecekti bir ara, ne güzel gelecekti, gelemedi ama. Bamba gelmeyecek. Van de Beek gelmeyecek. Serdar Dursun yüzde seksen sekiz ihtimalle gidecek.
Tore, Traore altmış ihtimalle gelmeyecek. Miguel Crespo gelmeyecek, gitmeyecek. Osayi Samuel gidecek gibi gösteriyor şu an. Ferdi gitmeyecek. Arda gidecek. Arda gerçekten gidecek bu arada arkadaşlar. Yine gidecek. Zapata gelmiyor. Edin Dzeko geldi zaten. Hector Bellerin gelecek gibi gösteriyor. İrfan Can Kahveci gidecek. Vincenzo Montella zaten teknik direktör gelmeyecek. Lingard gelmeyecek. Thuram gelmeyecek. Rossi yollayacaklar gibi gösteriyor arkadaşlar. Palma belli değil. Ferdi gitmeyecek. Newcastle, Correia, Joaquin Correa git gelmeyecek Fenerbahçe'ye. Leonardo Paredes gelmeyecek. Gelecek gibi gösteriyor. Cordo, Cordo gelecek gibi gösteriyor. Svensson gelmeyecek. Orsoli gelmeyecek. Pianco gelmeyecek. Joao Pedro belli değil. Burak İnce geri gidecek mi arkadaşlar, belli değil. Rossi Sevilla'ya gitti. Sevilla var arkadaşlar. Rossi'yi şeye ekledi. Transfer listesine ekledi. Muhtemelen Rossi'nin de gitme, gitme ihtimali yüksek. Serdar'a gitme ihtimali yüksek. Yunus Samuel gene Serdar. Thomas Lemar gelmeyecek. Zakaria gelmeyecek. Alexandro gelmeyecek. Mateo gelmeyecek. Sanchez gelmeyecek. Ve arkadaşlar bu şekilde bitti. Ama güzel bir video olmuştur. Yeni transferimiz Edin Dzeko ve Ryan Kent hayırlı olsun. İnşallah yeni yarın da inşallah yeni teknik direktörü açırlar, açıklarlar ve Fenerbahçe şampiyonluk yolunda inşallah bu sefer gerçekten güzel başlangıç yapar diyorum. Ama güzel bir video oldu. Video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay, hoşçakalın.